on dört gün karantinaya alınanların büyük bölümü evlerine döndü biliyorsunuz. Ama tahliye edilenler arasında İstanbul dışında yaşayanlar da var. Onlar da tabii memleketlerine dönmek istiyorlar. Otogara gittiler. Ama bilet fiyatları akıl alır gibi değildi. Haberimizdeki ikinci detaysa balık istifine dönen otobüsler. Yaşananları görünce de yani karantina ne işe yaradı o zaman diye sormadan edemiyor insan.
Çekin bu beş saat. Almanya'dan geldik. on beş gündür yurtta kaldık. Hasta olmadık, ha burada hasta olacağız.
Bak titriyorum ben. Saatlerdir burada bekliyorum.
Gaziantep'e üç yüz elli T L'ye bilet aldım arkadaşlar.
Avrupa'dan geldiler, karantinaya alındılar. Tahliye edilince de soluğu otogarda aldılar. Ama hem kalabalığı...
Virüs mü kapılacak diyorlar. Aha size virüs kapılıyor işte bakın. Şu kalabalığa bakın.
Zaten burada bir kişi de varsa herkese bulaştı ve her tarafa da dağılacak, dağılacak.
Hem de fahiş fiyatları görünce isyan ettiler.
Normal fiyatı yetmiş lira olan Adana biletini üç yüz elli liraya almış durumdayım.
Hadi iki yüz lira olsun. üç yüz lira nerede kardeşim? Millet zaten zor durumda.
Ya şu görünen içine baksanıza ya. Çekin hakikaten ya.
Avrupa'dan İstanbul'a gelenler valilik tarafından belirlenen öğrenci yurtlarında karantinaya alındılar. on dört gün sonunda koronavirüs testi negatif çıkanlar tahliye edildi. Birçoğu memleketlerine dönmek için heyecanla Sancaktepe'deki otogara gitti. Ama bilet fiyatlarını görünce o heyecanları öfkeye döndü.
Ankara'ya gideceğiz. Ne bilet var ne bir şey.
Çay yok, yemek yok, hiçbir organize yok.
Şu halimize bak, hasta olduk hasta.
Çoluk çocuk herkesi perişan ettiler.
Çünkü satılan biletler normal fiyatının üstündeydi.
Gelirken yüz yirmi lira geldim, üç yüz elli bilet kesiyorlar.
üç yüz elli T L'ye bilet verdiler.
Yazık günah değil mi? Paramızla rezil oluyoruz.
Üstelik bu da yetmezmiş gibi bir de buz gibi havada dip dibe bekletildiler.
Yaşlılar var. Arkadaşlara diyorum ki yazık diyorum, kadıncağızı içeriye alın. Hayır diyor, içeriye almamız yasak diyor. beş saattir bu kadar insan, bu kadar mazlum insan soğukta bekletiliyor.